Bizim ülkemizde Osmanlı'yı bölüp parçalarken ilk vurdukları darbe nereye? Irkçılığa. Sen Arapsın, sen Kürtsün, sen Boşnaksın, sen Arnavutsun, sen Afrikalısın. Şart mıdır Osmanlı'nın teminatı altında yaşamak, hilafetin altında olmak? Ayrılın. Hepinizin ayrı ayrı neyi olsun? Toprağı olsun, devleti olsun. Buradan bize vurmaya çalıştı arkadaşlar. Şeytan ve onun eki başta İngilizler. Bak kendileri bir araya geliyorlar. Birleşik Krallık, Avrupa Birliği, Almanya'sı, Fransa'sı, İtalya'sı, daha İngiltere yeni ayrıldı. Bunlar da zamanında kan dökmüş, birbirlerini katliamdan geçirmiş milletler. Kendilerine reva gördüklerini bizi mahrumiyete götürüyorlar. Amerika Birleşik Devletleri, daha düne kadar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, bakın bakın, İslam aleminin karşısına topyekün kütle halinde yek vücut çıkıyorlar. Bizi bölüp parçalayıp hazır lokma haline getiriyorlar. Ve bunu da kendileri yorulmaması için aramızdaki Şia-Sünni ihtilafıyla asırlardan beri işletiyorlar. Ve dikkat ediniz, İran'ı bölmüyorlar. İran duruyor orada. Ne coğrafi olarak, ne mezhebi olarak, ne de millet olarak, kabile olarak bölüyorlar mı? Yek vücut İran. Yetmediği gibi bölmedikleri İran'ı nükleer güç haline getiriyorlar. İran'da nükleer silah var Amerika'nın müsaadesiyle. Irak'ta var dediler, yalan söylediler, toplu imha silahı bir şey çıkmadı, yıktılar Irak'ı. İran'da var. İran adamları İran'dan iş yapıyorlar. Bak hem bölmüyorlar, parçalamıyorlar, hem de düşmanları göya tırnak içinde düşmanlar olan İran'a nükleer silah verip nükleer güç yapıyorlar. Neden? İslam alemine musallat edecekler. İran'da kadim bir millet devlet. Ayakları tam yere basmazsa oyunlarına gelmez. Daha böl, daha parçala ki rahat bunları yutayım. Dikkat et, ülkemizde İmam Hatiplere kadar girmiş Şia, Vehhabilik. Görüyor musunuz? Savaş bir tarafta değil ki, her tarafta. Bütün bölüp parçaladıkları da Sünni blok. Suriye'yi parçaladılar mı? Irak'ı parçaladılar mı? Bak Araplara bakın, dikkat edin. Şia'nın karşısında kim varsa, Suriye'yi hariç tutarsak, bölüp parçalayıp lokmalar haline getiriyorlar. İşte bakın Afrika'ya. Bir millet bunlar. Araplar bir millet. Öyle mi arkadaşlar? Kaç devlet? Buyurun. Ya İngiliz, bunlar bir millet. Osmanlı'yı yıktın. Bari tek devlet versene, tek devlet yapsana. Tek millete kaç devlet taksim etme? on dört mü? on iki. Bak Afrika bunlar da bir millet. Orada elli dört devlet. Peki ben size soruyorum. Arkadaşlar, Orta Doğu'da kadim geriye doğru dört millet var. Dört millette mazisi eski olan. Farslar var, Araplar var, Türkler var, Kürtler var. Kürtler de kadimdir. Peki Cihan Harbi'nden sonra İngilizler burayı böyle taksim edip, bölüp parçalayıp, parça parça kolay idare etmek için Londra'dan bu planı yaparken Araplara bir millet olmasına rağmen tek devlet değil on iki on dört devlet taksim etmiş. Afrika'ya öyle. Kürtlere niye vermediler? O da kadim bir milletti. Kadim millet Kürtler, Farisiler, Araplar, Türkler, ama kaç devlet var Orta Doğu'da? Üç devlet var. Türklerin var, Arapların var, İran, Farsların var. Hani Kürtlerin?
Adam aradılar verip bölüp parçalamak için. Onun için Arapları yegenlerine, ona o kralların evlatlarına, dedelerine toprak dağıttılar. Adam bulamadılar ki versinler. Onlara bölüp paylaştırdılar. Afrika'yı da öyle ettiler. Ha, Türkiye Cumhuriyeti de bak paramparça. Peki Kürtleri niye devlet yok? Onlara da vermek istediler. Ama Kürtler onlar gibi davranmadı. Osmanlı öldü mü biz de ölürüz dediler. Biz bu ihaneti yapmayız dediler. Evet, hiçbir parça toprak istemediler. Bu Kürtler bu ecdatları ne kadar övünse o kadar yeridir. Şimdi mi bizi bölüp parçalayıp birbirimize düşürecekler? Uyanık olalım. O zaman olmamış. İstememişler. İstese havada kapardı İngilizler, onlara da verirdi. Osmanlı ile beraber olacağız mantığıyla üstadımız da öyle diyor. Bak o zaman Kürtleri bizim aleyhimize tahrik etmek için İngilizler bütün şenaatiyle ortaya çıkmışlar. Üstad bak o da Kürt. Ehl-i Beyt'e mensup ama orada doğmuş büyümüş. Ataları babaları orada. Nesilleri orada, Bitlis'te. Üstad ne diyor? Türkler bizim aklımız. Türkler bizim diyor. Bak sizin demiyor Kürtlere. Kendini ne kabul ediyor? Kürt. Türkler bizim aklımız. Biz onların kuvveti. İkimiz bir ancak iyi bir insan oluruz. Üstad diyor ya. Hotsirane yapmayacağız. Baş kaldırmayacağız. Demek baş kaldırtılacaklar. Bazıları yanlış yola sevk edilerek baş kaldırabilir. Üstad tembihatta bulunuyor. Baş kaldırmayacağız, hotsirane yapmayacağız. Adil pederlerimiz olan Türklere karşı, adil pederlerimiz olan Türklere karşı ey evlat nasıl olur? İtaatimizle göstereceğiz. Bu şekilde diğer ırklara, unsurlara ibret dersi vereceğiz. O dersler veriliyor şimdi. Türkiye bir süreçten geçiyor biliyorsunuz. Terörsüz Türkiye. Evet, birilerinin canını yakabilir. Şehit olan vardır. Maziyi unutamayabilir. İnsan, insan hissiyat sahibidir. Ama İslamiyet'te sulh seyyidül ahkamdır. En kötü barış en kaliteli savaştan daha hayırlıdır. Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam Mekke'de hayat hakkı tanımadılar da. Öyle değil mi arkadaşlar? Peygamber ya aleyhissalatü vesselam sahabelere yani hayatı zindan ettiler. Evlilikleri kaldırdılar. Alışverişi kaldırdılar. İçtimaiyattan ihraç ettiler. İbadet hayatlarını ellerinden aldı. Beytullah'a gidemiyorlardı. Öyle dayanılmaz hale geldi ki sahabe yalvardı. Ya Resulullah bir fereç. Artık dayanamıyor. Ya müsaade et. Biz de onların icabına bakalım. Tanıyoruz o insanları. Müsaade yok. Müsaade dahilde menfi hareket olmaz. Bu defa dayanamaz hale gelin Cenab-ı Hak ne dedi? Peki beğenmiyorsanız, dayanamıyorsanız çıkın Mekke'den. Bütün mukaddesatlar Mekke'de, Medine-i Münevvere'de bir şey yok. Mekke'yi çok seviyordu Efendimiz. Giderken de ağladı. Mekke beni senden çıkarıyorlar. Sana bir daha kavuşur muyum? Bak Peygamber Efendimiz'i, müşriklerin haline ahvaline bakın ki nasıl yani tahammülsüz duruma gelmiş ki artık Köyü terk ediyorlar. Hicret işte, hicret budur. Yıllar geçti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi Mekke'yi fethetti. Öyle mi? Ona hayat hakkı tanımayan, arkadaşlarını her türlü zulmü reva gören, bağından, bahçesinden, çoluğundan, çocuğundan eden vicdansızlar avucuna düştü. Hepsi korkuyor, titriyor. Çünkü empati yapıyorlar. Yani biz onun durumuna durumunda olsak, biz Medine'yi bu hale getirsek ne yapmayız? Ya maşerel Kureyş dedi. Benden ne bekliyorsunuz? Ben size ne yapayım? Af, Allah'ın hoşnut olduğu, memnun olduğu, sevdiği ve yapılmasını da istediği çok mühim bir fazilettir af. Barış yani anlaşma. Ne demek istedi? Yani böyle mi olacaktı? He? Yakıştı mı bu size, onurunuza, şerefinize? Boynunuz bükük mü gelecektiniz bana? Tebliğe uymadığınızda kılınç zoruyla mı? Onlar namına üzüldü yani. Onlar da şerefli, onurlu adamlar ya. Ey amcamızın oğlu dediler. Emmoğlu. Önceden düşmandı kovalarken hani. Şimdi ne oldu? Emmoğlu oldu. Sen rahmetli, şefkatli, merhametli, akrabayı sever, eşi dostu, dosta itibar eder bir insansın. Yani bize benzemiyorsun. Sen yapsan yapsan bize Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerine yaptığından başka bir şey yapamazsın. Orayı da biliyorlar. On kardeş onu kuyuya attı. Yusuf Aleyhisselam Mısır aziz olunca onları çağırdı, bürokrasiye yerleştirdi, zengin etti. Mısır'a sınıf atlattılar. on dört kişi hariç hepiniz serbest ve hürsünüz. İmana girme mecburiyeti yok. on dört kişinin var. Onlar özel. Onlar ancak iman kurtarır. Onun dışındakiler Mekke insan dolu ağzına kadar. Beytullah'a giren sığınmıştır. Evinden dışarı çıkmayan sığınmıştır. Elinde kılıç olmayan kurtulmuştur sığınanlar. Sayıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Teslim olan kurtulmuştur. Ebu Süfyan'ın konağına girip sığınan da kurtulmuştur. Ebu Süfyan böyle pencereden bakıyor. İlanı dinliyor. Hint diyor işte adam bu diyor. Adam bu. Benim bile konağımı, konağıma gireni benim şerefimi koruyor ya şu durumda bile. Onu da korumaya alıyor. Çünkü adam Ebu Süfyan reis, Mekke'nin reisi. Bizi kurtar bak tırnak içinde düşmanımız geldi, öldürecek. Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam bu yüksek şefkati, merhameti her şeyi bitirdi arkadaşlar. Azgın nefsin yularını yumuşaklık çeker. Unutmayın. Cebir ve zorlama muti ruhları isyankar yapar. Yıllarca yanlış politikayla değil mi? Ne yaptık? Başka unsurları, başka insanları küstürdük. İki taraftan sağdan da sol bir rejim ortaya getirdik. Bir rejim ortaya koyduk. O rejimin sağında solunda farklı olanları rejim ne yaptı? Biçti. İskilipli Atıf Hoca'yı da biçti. Şeyh Said Efendi'yi de biçti. Değişmiyor ki yani. Herkes o tırpanı yedi. Ama bak Nur talebeleri, Bediüzzaman Hazretleri yaptığı hizmetten dolayı değil mi? Dünya zevki namına hiçbir şey bilmiyor. Bizim abilerin hayatları hapishanelerde geçti. Yani Kürt'e, Türk'e bakmadılar ki. Ortaya bir şablon koydular. Bu şablona uyan bizim, uymayanı cezalandırdılar. Herkes buradan ne yaptı? Nasibini aldı. Şimdi iş değişti. Maziyi unutuyoruz. Bir sulh alanına girdik. Türkiye'de büyüyor, gelişiyor. Büyüyen gelişen Türkiye'nin tekrar diz çökmesi için Eskiden vesayet örgütlerini kullanıyorlardı. Şimdi arkasındaki devletler göründü, değil mi? Kendileri devreye girdi. Onlar bu defa bizim bu birlik ve beraberliğimizi mazide, mazideki gibi geriye çevirip husumet ortamı oluşturup önümüzü engellemek istiyorlar. Devletimiz şuurlu davranıyor. Onlar adım atmadan tedbirini alıyor. Eğer bu sulh olacaksa karşılıklı bu neyle olacaktır? Anlaşmayla olacaktır. Anlaşma nedir? Fedakarlıktır. Dedik ya dersin başında. Eğer bir araya gelme olacaksa herkes özelliğiyle gelecek. Hesabını zaten Cenab-ı Hak görür. Devletin veremediği cezayı ahirette hesapları var. O silinmiyor. Ama şu anda ülkemizin içinin birliği, dirliği ve bütünlüğü açısından düşmanlar orada bekliyorlar. Fırsat gözlüyorlar. Yani burada delikleri kapatıp o kuvvete, birliğe, beraberliğe kuvvet vermemiz lazım arkadaşlar. Bize de vazife düşüyor. Bak bu dersi bugün anlatıyoruz. Niye buna ihtiyaç var? İşte buyurun. Üstadımız şurada bakın ne buyuruyor. Cây-ı teessüf bir hâlet-i içtimaiye, yani esef edecek, üzülecek, içtimai hayatta bir arıza, hastalık ve kalb-i İslam'ı ağlatacak müthiş bir maraz-ı hayat-ı içtimai, içtimai hayatın birliğini, dirliğini bozan bir hastalık. Nedir o? Harici düşmanların zuhuru ve tehacümünde dahili adavetleri unutmak ve bırakmak olan bir maslahat-ı içtimaiyeyi en bedevi kavimler dahi takdir edip yaptıkları halde kabileler arasında mücadele var. Hariçten bir kabile o kabilenin birine musallat olsa eski düşmanlığı unutup gel bir araya gelelim, şunu bir def edelim, donduralım şu meseleyi. Diyor muyuz, demiyor muyuz? Bu siyasette de oluyor mu, olmuyor mu? Karşı karşıya muhalif olan partiler hasmını devirmek için ne yapıyor? Gel ya diyor, asgari müştereklerde bir araya gelelim. E ben dindarım, Müslüman, dindar Müslümanına bir şey demiyorum. Gel bayrağından. Oyun lazım bana, mesela dinin lazım değil ki diyor. Birbirine muhalif gruplar bir araya rahat geliyor mu, gelmiyor mu? Ha, geliyor. Kim derdi ki biz dün Amerika ile beraberdik, Rusya'ya düşmandık değil mi dün? NATO'nun şemsiyesi altındaydık. Rusya bizim bir numaralı düşmanımızdı. Şimdi ne oldu? Amerika karşımızda, Rusya'yla daha yakınlaştık. İşte bak değişiyor. Devletlerin meseleler, meseleler hissiyatla veya fikir ve düşünceyle değil, menfaatle çözülür. Bakın üstadımız ne buyuruyor? Şu cemaat-i İslamiye hizmet dava edenlere ne olmuş ki? Birbiri arkasında tehacüm vaziyetini alan hadsiz düşmanlar varken, bir de Türkiye büyüyüp gelişti, düşman da dişini biliyor. Hesabını ayrı yapıyor. Her tarafımız bak üs haline gelmiş arkadaşlar. Bir plan var, bir program var. İleriye yönelik bir hesap var. Bu hesabın çözülebilmesi için içteki dinamiklerin yek vücut bir araya gelip sağlam durmamız lazım. Bir köy bile devlete muhalefet etse zaaftır. Ve bizi bu şekilde mağlup ettiler. Bizi kimse hariçten yıkamadı. Hep dahilden yıktılar. İşte bak İttihat ve Terakki. Bir grubu İtalyan taraftarı, bir grubu Alman, bir grubu Fransız. Bir Anadolu'ya muhabbet eden adam yok aralarında. Nöbeçle ülkeyi böyle idare ettiler. Abdülhamit Han'ı yıkmak için içten ihtilaf meydana getirdiler. Bu ihtilaf zararlıdır. Müsbet ihtilaf değil, bu menfi ihtilaftır. Allah'ın vermiş olduğu nimeti yanlış düşünmek, Yanlış organize etmektir. Bu hal bir sukuttur, bir vahşettir, hayat-ı içtimai İslamiye bir hıyanettir. Bu kadar İngilizlerin, Amerikalıların topyekün bir araya gelip de bizi şurada boğmaya niyet ettikleri bir zamanda ülkemizin içerisindeki bırak cemaatleri, ırkların bile kardeş ve muhabbet içerisinde bir arada teneffüs etmeleri lazım ki harici düşmana karşı ülkemizi ne yapalım? Hakkıyla savunabilelim. Burada bazı meselelere bakılmaz. Artık onlar mazi olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret eder etmez önce ne yaptı? Medine'de ne kadar azınlık var? Yani İslamiyet açısından diyorum. Nüfus açısından değil. Hristiyanlarla Yahudiler da Medine'nin müşrikleriyle dahi ittifak, Medine Anayasası hemen ittifak imzaladı. Niye? Mekke-i Mükerreme'den geldi, Medine-i Münevvere'ye sığındılar. Düşman burayı da basabilir. Düşman buraya burayı bastığında e bunlar bana muhasım. Hristiyan İslam'ı benimsemez, Yahudi de benimsemez, müşrik hiç benimsemez. Bunların dışarıda uzantıları var. Mekke'de irtibatlı olanları var. Ben burayı sağlamalıyım ki onlar bana hücum ettiğinde, taarruz ettiğinde Medine'yi kendimi koruyabileyim diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların Hristiyanlığına, Yahudiliğine, müşrikliğine bakmadan Medine ittifakı imzaladı. Niye? Ona güç lazım, kılıç lazım, kalkan lazım, kuvvet lazım, din lazım değil. Müşrikler durdurulacak. Niye bir araya getirdi? Ya bunlar yarın Medine'ye saldırdığında hayvanlarınızı korumak için bana yardımcı olun ya. Develeriniz var da, ticaretleriniz var, iş yerleriniz var, araziler, hurma bahçeleriniz var. Buralar harap olacak. Savaştır bu. Bunu adam dinlemez ki. Hele müşrik olunca hiç dinlemez. Katliamdan geçirir evlatlarınızı, mahallelerinizi, evlerinizi, çoluk çocuğunuzu, bahçelerinizi, develerinizi, ticaretlerinizi korumak için bana yardımcı olur musunuz? Köyü koruyalım. Dinimi korumayın. Ne demektir? Oluruz. Gelin imzalayın. Bin bereket. Kaç müşrik öldürürse kâr kârdır. Üstad öyle demiyor mu? Siz o dehşetli ayıyla dün boğuştuğunuz zaman karılar, çingeneler, itler size yardım etti. Ayıp mı oldu? Yalnız başımıza yapamayız ki ya. Rahmetli kırkıncı hocam bir devlet adamına öyle söyledi. Dedi düşmanını azalt. Tek tek hedefine koy. Hepsini birden karşına diktim, hepsi ittifak eder, seni bir kaşık suda boğar. Ona da çok güzel bir hikaye anlattı. Ben bunu bazen anlatıyorum. Horoz ağacın başında imsak vakti. Aşağıda da tilki bekliyor horoz insin ki yiye. Horozu da indiremiyor. Ya diyor horoz kardeş güzel sesinle ezanı Muhammediye oku. Sabah namazını cemaatle kılmak çok sevaptır. Aşağı in, ben imam sen müezzin. Bak yine namazdan kandırıyor, görüyor musun? O da biliyor iş. Burada namazı ihya edelim. Horoz tabi onun niyetini biliyor. Bakıyor horoz ileriden birileri geliyor. Diyor ki tilki kardeş cemaat artsa namazın sevabı artar mı? Elbette diyor. Ne kadar cemaat o kadar sevap artar. İki tazıyla bir avcı geliyor diyor horoz. Ağacın başından görüyor ya. Onları da davet et, ben ezanı okuyorum. Tilki bak hakikaten geliyorlar. Onların kimle işi olur? Tazılar avcının tilkiyle. Diyor horoz kardeş abdestim sıkıştı. Bir abdest alayım geleyim müsaade et. Yallah. Tilkilerle avcılar da yanlar ki bunların abdestini sıkıştırasın dedi hocam. Osmanlı da böyle etmiş ya. Efendimiz öyle etmiş aleyhissalatü vesselam ya.
Taifler içeri almayıp Mekkeliler de yasak koyduğunda kime sığınıyor? Mutim bin Adi adındaki bir müşrike sığınıyor. Onun ayağına gönderiyor hizmetlisini, yani kölesini onun ayağına git diyor. Muhammed arada kaldı, iki arada bir derede. Ne Taif'e girebiliyor ne Mekke'ye sığınabiliyor. Himayeni alır mısın? Hayatını koruyacak, peygamberliğini koruyacak, bu izzetini ayaklar altına almak değil ki, bu siyasettir. Peygamberi bir tarzdır bu. Şimdi bazı meseleler vardır ki devlet ne yapar? Eşkıyayla bile el sıkışabilir. Niye? O el sıkışması devletin muhabbetinden dolayı değil. Aklen elini tutuyor. Aklen, kalben değil. Aklen bütün eller tutulur. Ecnebi olsun, Hristiyan olsun, kim olursa olsun. Muhabbet kalbi olsa tehlike olur. Ülkenin birliği, birliği nazar itibarı alınınca çok şeyler ne olur arkadaşlar? Göz ardı edilebilir. Biz de devletimize burada yardımcı olalım. Yani ülkemiz değişik bir alana giriyor. Bu ülke büyüyecek, bu ülke gelişecek, bu ülke İslam alemin liderlik konumuna gelecek evvelallah. Bunu sadece biz yapmayacağız. Dünyada bazı güçlerin menfaati de bunu icap ettiriyor. Orta Doğu düzelmediği müddetçe dünya düzelmez. Onun da alternatifi biziz. Ya İran olacak ya biz olacağız. İran'ın olması matematiğe aykırı. Çünkü inananların, yani Müslümanların nispetinde Şii nüfus yüzde yirmidir. Yüzde seksen ehli sünnettir. O yüzden bizde operasyon yapa yapa küçülte küçülte bak gene muvaffak olamıyorlar. Bizi coğrafi olarak böldüler. Bakın Afrika'ya, bakın Türkiye Cumhuriyetlerine, bakın şeye, Arap alemine. Yetmedi ırk olarak böldüler. Bak ırk olarak böldünüz. Bak coğrafi bir de öyle böldüler. Değil mi arkadaşlar? İran gene duruyor bak. Ne coğrafi ne ırk. Mezhep olarak böldüler abi. Mezhepte de bile sıkıntı var. İran gene duruyor. Yetmedi. Bir de en son tepeden tırnağa bütün bu böldüklerini bir daha böldüler. Ilıman İslam, radikal İslam. IŞİD nereden çıktı? Bizden. Tırnak içinde bizim alakası yok ama yani ehli sünnetten IŞİD'i çıkarttılar. Taliban'ı bakın. Ilıman İslam'da karşısına diktiler. Yine bütün sünni bloğu baştan sona bir daha böldüler. Hadi İran'a buyur. Yok dedi İran. O da Yahudiler gibi. Kolay kolay kendini böyle ucuza satmaz. Vazgeçti. Bu defa dünyanın devleri Orta Doğu'nun huzur ve selameti için menfaatleri icabı bizi ne yapıyorlar? Kademe kademe bir noktaya getiriyor. Biz de onlarla beraber menfaatimiz, davamız açısından biz de onları kullanıyoruz. Bu akıl meselesidir. Demişler ya, iyi bir dezgahtarı tarif et. Dezgahtarın iyisi nasıl olur? Şemsiye almak için gelen bir adamı pardüse sattın mı abi? İyi dezgahtarsın. İkna edip onu satacaksın. Bu siyaset böyledir. Akıl meselesidir. Onların da menfaati var, bizim de hesabımız var. Evelallah. Kadim anlayış yavaş yavaş dönüyor. Kadim hesap bu zamanda da muvaffak olup, Üstadın da müjde verdiği, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nazara verdiği, Allah'ın da nurunu tamamlama işine ramak kalmıştır. Allah birliğimizi, dirliğimizi muhafaza eylesin. Şurayı da okuyayım bitireyim. Medar-ı ibret bir hikaye. Bedevi aşiretlerinden Hasenan aşiretinin birbirine düşman iki kabilesi varmış. Hasenan aşiretinin. Birbirinden belki elli adam fazla öldürdükleri halde, kabile savaşlarını biliyorsunuz. Sıpkan veya Haydaran aşireti gibi bir kabile karşılarına çıktığı vakit o iki düşman taife eski adaveti unutup omuz omuza verip o harici aşireti def edinceye kadar dahili adaveti hatırına getirmezlerdi. Uyuyor mu zamanımıza? Uyuyor bak, üstad da koymuş. Irkçılık hastalığından kurtulduk mu? Bunu anlamak daha kolay olur. Hissiyatımızdan sıyrılalım. Ülkemizin ikbal ve istikbaline bakalım. Bütün bu ihtilafların temelinde İngilizlerin, gavurların yani Avrupalıların olduğunu bilelim, oyuna gelmeyelim. Bak burada bazı kardeşlerin yaşı buna müsait. Eskiden sağ sol kavgası vardı. Gençlerin çoğu bilmez. İhtilal de bu sebeple oldu. seksen ihtilali. Ankara'da sağ sol kavgası acayip gürültülü olurdu. Niye? İki tarafta güçlüydü Ankara'da. Değil mi? Okullar, üniversiteler tarumar olurdu ya. Peki Erzurum'a gel. Erzurum'da sol yok. Varsa da sesi kesik. E okuyun o zaman orada. Orada sağı ikiye böldüler. Evet. Okuyamadık işte okulda, burada şahitler var. Ya burada sol yok. Siz niye abi savaşıyorsunuz? Sağı parça orada gene birbirimize düşürdüler. Okullar paydos, boykot, okuyamadık. Gel İzmir'e. Orada da sağ yok. Varsa silik. Bak dikkat. Orada da solu ikiye böldüler. Maocular, Leninciler. Ya bu oyun abi, gözünüzü seveyim. Yazıktır bu ülkeye ya. Aldanmak bizim alnımızın yazısı mıdır ya? İşte bu uyanıklık onların işine gelmiyor. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Toparlanmayı engellemek için ırk noktayı nazarından yine bir hamle yapacaklar. Gürültüye papuç bırakmayacağız inşallah. Bu hayırlı açılım da sonuçlanacaktır. İşte ey müminler! Ehli iman aşiretine karşı tecavüz vaziyetini almış ne kadar aşiret hükmünde düşmanlar olduğunu bilirsiniz. Bak bak. Aşireti neye değerli koydu üstadımız? Devletler meselesine. Bilir misiniz? Birbiri içindeki daireler gibi yüz daireden fazla vardır. Her birisine karşı tesanüt ederek el ele verip müdafaa vaziyeti almaya mecbur iken onların hücumunu teshil etmek, kolaylaştırmak, onların harim İslam'a girmeleri için kapıları açmak hükmünde olan garazkârane tarafgirlik ve adavetkârane inat hiçbir cihetle ehli imana yakışmaz. Yakışır mı? Yakışmaz. O düşman daireler ehli dalalet ve ilhattan tut ta dünyanın ahval ve mesaibine, musibetlerine kadar birbiri içinde size karşı zararlı vaziyet alan, birbiri arkasında size hiddet ve hırs ile bakan belki yetmiş nevi düşmanlar var. Osmanlı yıkanlar duruyorlar. Bizi de yıkacaklardı ama değil mi? Bizim idarecilerimiz kademe kademe gevşete gevşete Hristiyan bir nesil meydana getirme kararından sonra böyle bir nesil meydana geldi. Bunu Avrupa hazmedemiyor. Türkiye böyle olmamalıydı diyor. Bütün bunlara karşı kuvvetli silahın ve siperin ve kalan o kuvvet-i İslamiyedir. Irk birliği değil, İslam birliğidir. Bu kale-i İslamiye'yi küçük adavetlerle, aradaki mühim olmayan basit meselelerle, bahanelerle sarsmak ne kadar hilaf-ı vicdan ve ne kadar hilaf-ı maslahat-ı Olduğunu bil, ayır. Ehadis-i şerifte gelmiş ki ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka başına geçecek eşhası müthişe-i muzırraları İslam'ın ve beşerin hırş ve şikakından istifade ederek az bir kuvvetle nevi beşeri hercü merc eder ve koca alem İslam'ı esaret altına alır.